Ha, pes artık Halil ya. Uyumamışsın, sabah erkenden de hazırlanmışsın böyle.
Ne yapayım hayatım? Uyku tutmadı. Sabaha kadar düşündüm durdum işte.
Ay sen sanki düşününce her şey hallolacak. Öf, vallahi kendini harap ediyorsun. Hem de...
Annem benim. Günaydın. Günaydın babacığım.
Günaydın oğlum.
Günaydın evlat.
Hayırdır öyle çifte kumrular gibi ne konuşuyorsunuz bakayım? Hı? Neler olmuş da harap etmiş kendini Halil Bey?
Vallahi ben babanla baş edemiyorum Burak. Biraz da sen söyle bir şeyler ya. Sanki bütün aile Münevver Hanım'ın derdi için seferber olmamışız gibi. Ama yok canım, yeter mi Halil Bey'e? Öyle beklesin dursun. Gece bekçisi sanki.
Babam güçlü adamdır anneciğim. E sen demez misin bunu hep ya? Ha? Öyle bir geceden falan bir şey olmaz ona.
Ah bak al, armut dibine düşüyor.
Boş ver sen de artık dert etme. Değil mi? Burada doktor oğlum var öyle değil mi? Ha? Kötü bir şey olsa söylerdim ben. Hem adamın üstüne çok gitme artık. Yani dertlenmekte haksız mı adam?
Ay vallahi ne haliniz varsa görün, ben sizin iyiliğiniz için diyorum. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Vallahi koşturup dursanız da burada böyle oturup bekleseniz de her şey olacağına varacak. Ya size yazık. Neyse ben bir çayı koyayım da.
Annem varken bir şey demem baba biliyorsun ama... sen de artık biraz dikkat et kendine. Biz güçlü olmazsak, dinç olmazsak babaanneme kim yardım edecek? Doğru değil mi?
Doğru söylüyorsun oğlum da işte kafama takıldı mı takılıyor. Ondan sonra hadi bakalım uyuyabiliyorsun uyu.
Sen merak etme baba. Şu DNA işi bir çözülsün sonrası...
Sonrası daha da karışık.
Sonrasında sonra düşünürüz be babam. Ha? Olmaz mı? Öyle her ihtimali kafamızda döndürerek kendimizi üzüyoruz yani.
Anladım ben doktor oğlum. Tamam.
Aslan babam benim.